Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Cenab-ı Hak'tan kıymetli dostlara, nefsimize, neslimize sağlık, sıhhat, afiyet, ağız tadı, aile huzuru temenni ederiz. Dünyanın neresinde inim inim inleyen imdat ya Rabbi diye feryat eden bir Müslüman varsa, bir garip varsa Rabbim onlara lütfen keremen yetişsin, kendi kuvvetiyle, kudretiyle kurtarsın, gözyaşlarını dindirsin. Bizi de tembelliğimizden dolayı cezalandırmasın isteriz. Rabbim bizi himaye etsin. Kıymetli dostlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan ufak kelime farklarıyla rivayet edilen bir hadis var. Bu hadisi aynı konuda, benzer konuda diğer hadislerle birleştirince bizim ahir zaman insanları ve Müslümanlar açısından pek olumlu bir sahne göstermiyor. Pek olumlu şeyler ifade etmiyor. Peygamber Aleyhisselam bir hadisinde diyor ki يَذْهَبُونَ الصَّالِحُونَ الْاَوَّلُ فَالْاَوَّلِ diye başlıyor hadis. Salihler bir bir gider. Yani iyiler iyi atlara bider giderler. Salihler bir bir giderler. Geride insanların birinde hadisin hufale, öbüründe husale geçiyor. Öbür versiyonunda. İnsanların döküntüleri kalır. İnsanların döküntüleri kalır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu döküntülere de, bu insan döküntülerine de Allah hiçbir önem vermez, hiçbir kıymet vermez diyor. Şimdi biz ahir zaman insanıyız. Özür dilerim, ağız olan konuşuyor, herkes bir şeyler söylüyor. Herkes her şeyi biliyor maşallah. Kimsenin bilmediği bir şey yok. Ee, arada e, böyle espri olsun diye konuşurlar da eskiler. Bilmediğim bir beş vakit <laughs> namaz falan diye. Her şeyi biliyor ama alnını secde koymayı bilmiyor insanlarımız maalesef. Bir acayip zamana geldik. Maalesef sokaklarımızdan, caddelerimizden, maalesef esas gönüllerimizden hakiki din İslam neredeyse kalktı gibi. Yaşantılarımızdan İslami hayat kalktı. İslam ahlakı kalktı, örf kalktı. Milletler artık neredeyse Japon Japon gibi, Türk Türk gibi yaşamıyor. Hayatımızda dinimizden ve milletimizden doğru dürüst eser yok. Ama ağzı olan konuşuyor, sonuna kadar konuşuyor. Herkes birbirine akıl veriyor, fikir veriyor, devlet kurtarıyor.
Bu sohbeti bu hadise şöyle bağlamak istiyorum. Mesela son günlerde işte elli gündür gönlümüz, gündemimiz Kudüs. Niye bunlar savaşıyor? Niye direniyor? Durduk yerde niye böyle şeyler yaptılar? Bak bir sürü on bin kişi öldü, on beş bin kişi öldü diye konuşuyorlar. Sanki İsrail yetmiş beş senedir durmuş da hiç evleri işgal etmemiş de hiç can almamış. Sanki bu hafta böyle akıllı uslu duruyor İsrail. İsrail'in duyduğu hafta değil, gün bile bulunmaz yetmiş beş yıldır. Adamların hedefleri ortada. İnsanlarımız böyle konuşuyor. Yani karşıdakini anlamıyor. Öyle olunca bu hadis aklıma geldi. Ya insanların döküntüsü zamanına geldik diye. Çünkü binlerce can namus gitmiş, daha insanlar niye bunlar savaşıyor, niye direniyor, niye durduk yerde falan gibi şeyler konuşuyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam e, Mute Harbi var hayatında biliyorsunuz. O Mute Harbi'ni bir elçinin canı için kendi gönderdiği bir elçiye kat, e, gadrediyor Bizans'ın valisi, Şam valisi. Peygamber aleyhisselam bir elçinin canı için, o zaman Medine şimdiki bizim Yozgat, Kırşehir gibi diyebiliriz. Küçük bir şehir. E Bizans da günümüzün Amerika'sı gibi düşünebilirsiniz. Bir elçinin canı için o zamanın Amerika'sı belki daha güçlü demek olan bir devlete savaş açıyor. Bu savaş da ciddi ciddi biliyorsunuz oluyor. Halid bin Velid'in son operasyonlarıyla İslam ordusu imha olmadan düşmana da ciddi zarar vererek, moral bozarak geri çekiliyor. Bir elçinin canı için. Şimdi günümüzde insanlar bu duyguyu anlamıyor. Anladım ki, özür dilerim, nasıl namert merdin hissini anlamaz. Anlamaz yani, bu niye böyle deli gibi adam. Gitsin kenara sinsin, kaçsın, canını kurtarsın diye düşünür. Nasıl ki namussuz, özür dilerim ama namusluyu anlamaz. Ona çok ters gelir. Namus için can veren insanı, namusunu üç paraya beş paraya satan insan nasıl anlasın ya? Ona çok ters gelir. Şeref bilmeyen insan şerefi için canını veren insanları nasıl anlar? Demek ki cihat ve gerçek iman gönüllerimizden neredeyse hücrelerimizden çıkmış. Gerçekten namus için, gerçekten Allah için, gerçekten Aksa için ayağa kalkanları ümmet olarak anlamıyoruz. Bu da bana çok acı veriyor. Kısa zamanda, gerçekten kısa zamanda tövbe istiğfar edip özümüne, özümüze dönüp gerçek Müslümanlar, gerçek erkek adamlar olmalıyız. Özür dilerim bütün dostlardan. Kendi kendime söylüyorum, kendimi kınıyorum. Ya ben gerçek Müslüman olsaydım, hatta gerçek erkek adam olsaydım, etrafımda bu kadar ahlaksızlık olur muydu? Ha, devlet yapması gerekeni yapıyor, yapmıyor, o uzun tartışılır da ben, ben Ben ne yapardım? Benim olduğum yerde bu kadar haksızlık, bu kadar zulüm olur muydu? Müslümanların, gerçek Müslümanların, gerçek erkek adamların olduğu memleketlerde, sokaklarda bu kadar neredeyse gecelik kıyafetiyle, gece bile giymediği kıyafetlerle Müslümanların çocukları yollarda dolaşır mıydı? Ben demek ki gerçek erkek olamadım, gerçek Müslüman olamadım. Gerçek erkek, gerçek Müslümanlara da hayretle bakıyorum, bunlar niye böyle deli gibi bu işleri yapıyorlar diye. Cenab-ı Hak bizi tekrar özümüze döndürsün. Ciddi ciddi gerçek Müslümanlar ve gerçekten erkek adamlar namusuna, şerefine, davasına, bayrağına, vatanına sonuna kadar sahip çıkan insanlar eylesin. Çıkanlara da hayretle bakan nasipsizlerden etmesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillah. El Fatiha.